Harbiden nasıl çıkacağım lan? Bir tane merak ettim. Bakacağım. Taf çıktı galiba, sesini duyuyorum. Yanlış mı duyuyorum? Aha. Yanlış duyar mıyım hiç? Ağzına tükürdüm. Tafını yanlış duyar mıyım hiç? Başka bir tane daha var. Şuna bak, ordu oldular hemen. Siktir gidin lan, ben gidiyorum buradan. <laughs> Ay iyi. Oraya temizle temizle gitmedi aslında. Mesela bir suyum kaldı. Şimdi. Ay bir dakika bekleyin. Tam beklemeye gerek yok. O zaman. <laughs> Ananı avradını sakın ha sakın ha, adam olun efendi olun. Vurmayın vurmayın. Vurmayın. O vakit taf çıktı. Taf gibi bir şey gözüktü lan orada aynı. Muhtemelen görsel hataydı. Havuçları ver havuçları. Tamam devam edelim.
Geç.
Ya madem acelesi yok niye böyle şey yaptın?
Değil mi? Ben de hallettim sordum.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6 da 8 tane mangoyu biraz zor bulurum ya. Fazla bir şey vermiyor. Şu 750 para iyiymiş de. Onlarca bir şey vermiyormuş aslında ya. At şunu da. 8 tane az be. Ya muhtemelen ne yapacağım biliyor musun? Para yok para yani bir şey yapacağım böyle yapayım diyorum bir şeyler aklıma geliyor, sonra parası oldum aklıma geliyor, tekrar başa sarıyoruz böyle dolaşıyoruz tekrar. Siz de biraz yemek yiyin lan. Buradan bir gidiş var mı? Yok. Buradan yansıtıyorsa fabrikaya çıkıyorduk şuradan. Şuradan mı? Yok şuradan. Aman aman onlar yemeden önce yiyecektim de ya da yesinler ya. Orada ilerleyebilmem için şeye ihtiyacım var. Jetpack'e ihtiyacım var. Jetpack için de elbette ki paraya ihtiyacım var. Para için de bunlar yemek yemesine ihtiyacım var. Aç olan var mı arada böyle ağzını yüzünü büzmüş? Bir trip atan yok mu? Yemek yiyin lan az bak ben de araya girdim. Yemek yiyin lan.
Yemek yemezsiniz ki şimdi. Ver. 12. Tam burada yeterince havuç var aslında ya. Ver şunları. Niye böyle düştünüz lan yere? Yere düşen ses duydum ama tam 12 tane hepsi elime gelmiş. Şöyle. Bunlar tanesi ne kadar lan, düşmemiştir inşallah. 21. Ya ben de size istedim full stone hem vereyim de. Bende öyle bir ihtimal yok yani. Tavuk yetiştirmek zor. Onun için genelde vejeteryanla şey birleşik olur. Nasıl diyeyim? Hani şey açını kapatsın diye vejetaryen de yaparsınız bunları. Hem etçil hem otçul yaparsınız yani. Ve genelde ot dikersiniz böyle yani. Sebze meyve dikersiniz. O şekilde ilerlersiniz oyunda. Ama tabii ki biz şu anda başlangıçta olduğumuz için bunlar da yani bu pembelerin sevdiği bir meyve olmadığı için yani kısacası olmuyor ya, yapacak bir şey yok. Ver şunu. Ben bir süre böyle yapsam muhtemelen videoyu keserim burada. Şey yaparım yani. Buraya atlarım bu kısımları. Belki atlama bile gerek kalmamış olabilir. Yani atlamış da olabilirim. Çünkü burada çok oyalandım. 500 param oldu. Ne yapacağız? Jetpack'i ver. Tamam gidelim. Şuraya bir tane şey açmamız lazım ya. Yiyin şunu da yiyin hadi. 250. Hadi güzel yap da şuraya da bir tane yeni şey alayım bari. Şu boomlara oraya koyayım da. Yeni türümüzü oluşturalım artık. Dur bir şey bakmam lazım ilk baş. Şimdi boom slime sadece et yer. Rock slime tamamdır, ot yer. Heartbeat lazım. Tamamdır. Heartbeat nerede çıkıyor lan? Dur hatırlayacağım onu.
Adı aklımda da nereye çıktığı aklımda değil. Sanki çok kolay bir yerden çıkıyordu. Hatta bir yığın bende vardı o Heartbeat'ten. Önceki oyunumda. Lan bu bir an diken diken bir şey sandım. Ha. Sanki şu yol üzerinde bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Ya da şu yol üzerinde bir yerde miydi? Şuradan su çekeyim de bari. Yani. Evet. Aman da yemek yiyor bunlar da ha. Allah aşkına biz taf olan da uğraşıyorlar. O heartbeat sanki burada diye hatırlıyorum ama burada olmadığına eminim. Ha. Ya buraya benzer bir yerdeydi. Bizim aslında görev yapmamız lazım. Görev bol bol. Şu şeydeki görevde ama ben mangoyu nereden bulacağım ki ya? Jetpack almıştık aslında, gidebiliriz ya şeye. Sabah olsun öyle gidelim. Daha şey halinde taflar ortaya çıkıyor. Sabahleyin ve geceleyin kesin etrafı taflar. Önünü de alamam. 20 tane şey var. 20 tane sınırı var suyun. Evet, aklıma bir fikir geldi. Bu boom'la rock'ı birleştirmek yerine şu ışıkla birleştirsem ne olur ki? Işıklar şu tarafta. Siz zaten şuraya atın da şunu da. Işık ver bana bir tane. Aynen. Bakalım sen nesin? Fruit. Ha. Küberi mi? Ha, anladım. Şunu şunu birleştirdik işte vejetaryen oluyor. Ha, sadece meyve yiyor bir de. Fruit yani. Şey değil. Yani sebze yemiyor, sadece meyve yiyor. Anladım. Tamam ya, biz o zaman şöyle Rock'la boom birleştir, tamam. Hatta biraz çılgınlık yap, şey mi yapsam? Rock'la şey mi birleştirsem? Acıktım değil mi? Oraya varamıyorum. Al şunu. Yeme. <laughs> Uçabiliyor mu? Biraz bakalım. Anam ne kadar düşük tam. Tamam ama artık şeyimiz var ya, gideriz oraya değil mi? Gidelim. Ama öncelikle elbette ki biraz şurada enerji doldurup koşmamız lazım şuradan. Çünkü burada kafa atacaklar bize ben. Hadi görüşürüz. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hiç sıkıntı çekmeyin. Ben şöyle şu elime water kanımı alayım. Ha, sabah olunca gidecektim değil mi ben buraya? Allah'ım yarabbim. Bir de akşam geldik ki var ya, tam şeyi ortalık. Ana baba günü olacak. Neyse ben buradan geçip giderim ya. Hadi gidelim. Bu beni hiç uçurmuyor. Sen ne? Acıktın mı?
Aha. Aha. Tamamdır. Buraya hatırlıyorum. Bu sen şey yemiyorsun tabii ki de, et yiyorsun. Ve senin için de et bulmamız lazım değil mi? Allah seni ne yapmasın ya. Ay, inanmıyorum. Çok kötü. Şu an çok kötü üzüldüm. Şuradan devam edelim bakalım. Ne vardı şuradan devamında. Aha, radyasyonlar. Olmaz. Birini bırakmam lazım. Fosfor bırak. Buraya bir daha gelmem. Fosforu şuraya bırak. Burada hiç kimse yok bak. Nerede? Bomboş.